Merhaba arkadaşlar, yepyeni videodan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün ikinci köyümüzü kuracağız. Kurmadan önce şöyle bir temizliğimizi yapalım baştan. Arkadaşlar birkaç gündür e, Clash of Clans videosu gelmiyordu. Araya iki tane yeni serimiz geldiğinden. O zaman ha, şurayı bir açalım biz bu videoda. Ben şöyle bir beş saniye geçsin. Çok güzel. Okey. üç tane işçimiz gidiyor. Haydi erkeni açalım. Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Her attığınız like bizim için desteğimizi sağlıyor. Abone olursanız da çok mutlu oluruz yani. Bir on abone olursak artık yani çok güzel olur. Hemen şöyle barbar bir araştıralım. Arkadaşlar ben bu köyde çok şey yapmayacağım yani uğraşmayacağım. Daha çok ana köy için uğraşacağım. Zöhür etme oyunu ya. Oo. Neyse alıversin burayı bunlar. O zaman hemen gelelim. Arkadaşlar savaşımızı tamamladık. Karşı rakip de bize saldırıyor. Kazanmışız zaten. Bununla da yüzde elli alıyorsa bu askerlerle ben bir şey demiyorum. Böyle bu ikinci köyde. O zaman hiçbir şey de yapamıyor ki, para yok. Şunu koyak o zaman şuraya. Bu neymiş? Döndür diyor. Ha, bu tarafı fırlat o zaman. Bir tane savaş yapalım o zaman arkadaşlar. Bir şey yükseltelim ondan sonra. Şöyle hemen. Bu savaşımız da bitsin, o zaman gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar savaşımızı tamamladık dört yüz oza. Karşı rakip kaç almış acaba? Her zamanki gibi. Şöyle şunları toplayalım. Bir şey yükseltelim. Abi hiçbir şey alamıyor. Bu ne? Ben sallıyorum bu köyü. Biz kendi köyümüze gidelim şöyle.
Bakalım burada da yüz binliğimiz var, güzel. Klan kalesini ben yükseltmeye koyduydum. Oo, burada da bayağı bir paramız var. Bu bölüm ne yaparız? Ee, bir savaş yaparız birkaç tane. Araştırmadan bombacıyı araştırırız belki veya laboratuvarı yükseltemiyoruz beşte. beşe geçmemiz için de öyle çok bir şey kalmadı. Az bir şey kaldı. O zaman bir savaşa geçelim. Öyle güzel bir yer versin bugün açılışına. İlk savaşı için bir güzel bir yer versin. Haydi on yedi bin bizim az. on yedi bin bizim için az. Abi niye böyle köyler veriyor? Oy. Oy abi çok iyi. Şimdi nasıl girek? Vallahi bilmiyorum ki. Öyle bodozlama gireceğiz o zaman. Şuradan da salalım şöyle. Şuradan şöyle saldım içeriye artık. Allah ne verdiyse gireceğiz. Hayır hayır hayır. Hayır havan. Ölmeyin lan. Abi. Neyse bayağı bir şey aldık yine de ha. Güzel. Şuradan az bir şey daha iksir alırlarsa. Ya bunlar ne yapmaya çalışıyor Allah aşkına ya. Güzel, alabildiğimiz kadar alalım. Zaten yıldızımızı da aldık. Bizim için yeterli artık. O zaman savaşımızı bitirelim. İksirimiz falan fullendi. Daha biz bu iksirle ne yapacağız?
Borçlu olduğun adamla böyle konuşmayacaksın.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Borçlu
Vallahi abi iksirle hiçbir şey yapılmıyor ki.
Var ya
O zaman şuradan bir bombacı basalım. Oo, yüz bin gitti, tamam. Ben video dışı tabi duvarları falan da geliştirdim bayağı bir. Yani max yaptım bu seviyeden.
Çok kızgın.
Depolar falan bayağı bir yükselttim. Bunlar düşük kaldı. Bunlar da bu videoda yükseltiriz. Şimdi şunu bir yediye basalım.
Çok saçmalıyor.
Köy tertemiz oldu bu arkadaşlar. Bir de ben balonu açtım. Şuradan göstereyim size. Böyle bir sonrakinde büyücü açılacak.
Sevgili babam.
Büyücü de çok iyi.
Çok
Şimdi bir tane daha savaş yapalım ha.
saygı duyuyorum.
Burada araştırmada şeyde yüz binle yüz binle var da ona şu anlık ihtiyacımız yok.
Küçük küçük parçaları.
Şöyle eşleşmeden bulalım. Bayağı para arttı yani, bu parayla ne yapacağım hiç bilmiyorum. Biz onlardan çaldık, onlar da bizden çalacak.
Ne istiyor Kadir abi?
Köyde vermiyor ki. Oo. Abi bugün ne oluyor? Köy vermiyor diyorum.
Malların hepsini bana çek. Eyvallah.
Bak. Şimdi. Buradan veriyoruz tamam mı? Coşkuyu. Buradan bunları çalıyoruz. Arkadan da şöyle destek ekibi bırakıyoruz. Şuraya şöyle bırakıyoruz. Onlar ha, hadi lan. Aha köy üçlü yok mu lan yoksa? Vallahi balonlar sayesinde köyü üçlüyoruz. <laughs> Daha askerimiz çok az. Arkadaşlar şöyle bayağı kısa bir zamanda alıverdik. Her şeyimizi fullledik. Abi çok iyi oldu ha.
Ama böyle olmaz.
Bu saldırı çok iyi oldu.
Sen hamileyken
Oo. Ama benim kara iksir olmuyor ki. Buradan hemen eğitime bırakalım şunu.
işlerle mutlu olurum. Sen de oyalanma.
Buradan on taşımızı alalım. Hazine. Abi ben bu parayı nasıl harcayacağım? Ama arkadaşlar bakın bak, altın beş yüz bin ama bu yüz kırk bin. Bu çok geride kaldı. De biz neye harcayacağız hiç bilmiyorum vallahi, hiçbir fikrim yok. yüz elli bine belediye binası var da onu sonra yükseltmek istiyorum ben de. O zaman arkadaşlar ben doksan bine şunu geliştireyim. Bunu da geliştirmemişiz. Yani son bir şey yapacak bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bu arada klanımıza hiç kimse gelmemiş. Olsun. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. dokuz dakika. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.